Çiftçi üretiyor ama batmaya devam ediyor. Fındık üreticisi kokarca yüzünden iflasa gidiyor, fındığını satamıyor, Tarım Bakanı uyuyor. Domates, biber, patlıcan, patates, kayısı, velhasıl bütün çiftçiler kan ağlıyor, Tarım Bakanı ortalıkta boş boş geziniyor. İzmir başta olmak üzere 5 şehir yanıyor. Çevre Bakanı Malatya'da AKP'lilerle il danışma toplantısı yapıyor. Sizin anlayacağınız mahalle yanıyor ama bunlar halkı da çiftçiyi de görmezden geliyor. Allah'tan korkmazlar, kuldan utanmazlar. %38 elektriğe zam yaptınız. %38 doğalgaza zam yaptınız. Benzine zam yaptınız. Mazota zam yaptınız. Vergileri artırdınız. Ama çiftçiye gelince kendi haline bıraktınız. Yetmedi, çiftçiye dediniz ki su yok, ekmeyin dediniz. Eken çiftçinin ürününü de tarlada bıraktınız. Dünyanın kendi kendine yeten 7 ülkesinden birisi iken samanı bile ithal edecek hale getirdiniz ülkeyi. Sözde hayvan ithal ediyorsunuz ama Türkiye'deki hayvancılığı bitirdiniz. Bu nasıl bir anlayış, nasıl bir zihniyet? Hesap sorulmuyor nasıl olsa diye, nasılsa bu halk bize oy veriyor diye halkın tamamına bu zulmü reva görme hakkınız yok. Muhalefetin başındakilere çağrı yapıyorum. Toplanalım. Halk sokağa çıkmış, çiftçi sokakta. Onlar isyan etsin diye beklemeyelim. Biz milletvekilleri ne güne duruyoruz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne diye maaş alıyoruz? Bu milletin hakkını savunmayacaksak, bu millete öncülük yapmayacaksak bize de yazıklar olsun. İktidarın karşısında bütün muhalefet el ele verelim, çiftçilerimizin yanında olalım, çiftçi mitinglerini hep birlikte tek yürek, tek ses olarak yapalım. Milyonlar meydana toplanalım. Bu iktidarı uyaralım, saraydakini uyaralım. Saraydakinin masrafı 1 milyon emekli maaşına denk geliyor artık. Yeter, yeter. Bunlar utanmıyor ama utanmıyor diye de biz susmayalım, mücadele edelim. Biz Demokrat Parti olarak çiftçinin, köylünün, emeklinin, emekçinin yanındayız. Kim bizi nereye davet ederse bütün Türk milletine sesleniyorum. Yanınızda olmaya devam edeceğiz. AKP bu zulmü durdur artık. Hemen seçim yap.